Yeni bir soru çözümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda 2022 Nisan ayının 11. gününde sorulmuş olan vize sorularına bakacağız. İkinci sorumuza geçiyorum. PIC 16F628A mikro denetleyicisini kullanarak aşağıdaki işlemleri yapan bir sistemin donanımı çizip programını yazınız demişiz. 628A kullanacakmışız arkadaşlar. 628A mikro denetleyicisinin dahili osilatörü kullanacaktır. İnternal osilatör kullanılsın isteniyor. İnternal osilatörü nasıl kullanacağımıza header dosyasından bakmamız lazım. RA5 Master Clear pini RA5 dijital giriş olarak kullanacaktır. No MC'leri seçmemiz gerekecek. Port A'ya toplamda 8 tane pull-up direnç bağlamamız gerekiyor. Port B'ye de 8 tane led diyot çıkışları toprağa gelecek şekilde bağlayacakmışız. Peki. Port A'dan 0-10 arası sayılar girilirse tüm ledler flash yapsın. Evet. Port A'dan 0-10 sayısını 0 ile 10 aralığında sayılar girdiğimizde tüm ledler flash yapacakmış. Bunu nasıl yaparız? Butonların pozisyonlarını değiştirerek gerçekleştiririz. Benzer bir şekilde 11-12 aralığını sayılar girilmesini de butonların pozisyonlarını değiştirerek gerçekleştireceğiz. Şu aralığı da AND mantıksal operatörüyle yapacağız. İlk 4 ve son 4 led şeklinde flash yapsın denilmiş. Port A'dan 33-36 arası sayılar gelirse tekli ledler, çiftli ledler flash yapsın denilmiş. Şimdi burası V, burası V, burası da V karşılaştırması. Şimdi şurada veya bakınız kırmızıyla göstermişiz. 64 veya 128 sayıları girilirse sadece RB0'daki led flash yapsın isteniliyor. Şimdi geçelim buna, devremize. Ben Proteus'ta farklı bir şekilde kaydettim 2022 vize ikinci sorusu diye. Komponentlere hemen geçelim. 16F628A'mız var mıydı burada? Yoktu. Bulalım hemen. PIC 16F628A dedik. Bunu seçtim. Kristal kullanmış mıydım? Kullanmışım. Tamam. Var olan devrelerinizi arkadaşlar siz de kullanabiliyorsunuz biliyorsunuz. Dolayısıyla işlemleriniz daha da çabuk yürüyor. Şuradaki port A'ya hepsine buton bağlayacakmışız. Buradan adım adım gidersek eğer. Dahili osilatör kullanacağız. Tamam. Programda da onu yapacağız. Bağlantımızı yapalım. RA5'e buton bağlayacağız. Diğerine de buton. Hepsine bir buton bağlayalım arkadaşlar. Pull-up tipi değil mi? Pull-up tipi. Pull-up kırmızıyla da belirtmişiz. Bu pull-up tipi butonu bağlayalım.
8 tane buton olacak. Pull-up'ta resi koyalım. Pull-up direnci bu. Bu bir. Bundan ilk önce bir tane buton çizelim. Daha sonra onları kopyalama yaparız arkadaşlar. Şöyle yaptık. Biraz ara vereceğim böyle. Evet. Bunu buradan buraya. Şurasına power'ı sonra vereyim. Çıkışını ground'a sonra bağlayayım. Bunu seçtim. Şöyle ikinci direnç. Pardon, ikinci buton. İki tane. Dört tane yapalım. Dört tane. Bundan 8 tane olacak. Kopyala. Şöyle gelirsem. Evet. Şunlara isim verelim. Buna RA0 ismini verdim. RA1 ismini verdim. RA2 ismini verdim. RA3 ismini verdim. RA4 ismini verdik. RA5 ismi. Uzak olduğu için RA6 ismi. Bakınız burayı byte gibi bağladım arkadaşlar. 0. bit, 1. bit, 2. bit şeklinde devam edip gidiyor. Bu üst taraflarını artı 5 volta veriyoruz. Evet, yaptığımız değişiklikleri hemen save ettim arkadaşlar. Elektrik gitmesine karşı sizlere de öneririm. Arada bir yaparken mutlaka kaydedin. Evet, yaptık. Sabit uğraştırdım. Peki arkadaşlar, seni buraya alalım. Birden snap'ını şöyle yapabilirim hemen. Eski snap'a dönelim ondan sonra. Birden snap VT'ye geri döndük. Burası artı 5 voltumuz arkadaşlar. Şimdi şu çıkışları da ground'a vermem gerekir.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ground'ımızı koyduk. Şunlara default değerleri 0, 1, 2, 3, 4, 7 diye getirelim. Bu 1. 5'ten 0 desek, 7 desek yine 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şunu RA0'a, RA1'e, RA0, RA1, RA2, RA3, RA4, RA5, RA6 ve RA7. 2 bağlanmadı. RA7 isimlerini verelim. RA7 burası bağlantı ucu arkadaşlar. Aşağıdaki buton RA6, RA5, RA4, RA3, RA2, RA1. Bunlarla RA binary giriş yapacağız. Binary'yi biz desimal olarak çevirmiş olup değerlere göre, verilenlere göre ekranda göstermek istiyoruz. Ekran dediğimizde bunların aldığı değerlere göre çıkıştaki ledlerin yanması istenmiş programsal olarak. Evet. Ctrl S ettik. Komponentler. Şimdi restlerimizi koyalım. Pardon, şuraya A0, A1'lerimizi koyalım yine. Onları unutmadan defaultlardan. RA5'imiz burası. RA5. Kopyaladık. RA yaklaştırınca yapabiliyor bunları bağlıyor arkadaşlar. Şunu mirror yapalım. 4'e de taktık. Kopyala. Bunlara da o isimlerini verelim. RA0 pinimiz, RA1 pinimiz, RA2 pinimiz, RA3 pinimiz, RA4 pinimiz. Bunlara RA4'ün bir özelliği var. Bu Open Collector özelliği. Ondan dolayı pull-up bağlayabiliyoruz arkadaşlar. RA5, RA6 ve RA7 olarak toplam 8 tane butonu bağlamış olduk. Ctrl Save et. Evet, restlerimizi alacağız. Restlerimiz butonların bağlantısında kullanılacak. 220 ohm dedim. Kopyalıyorum bunu. 1, 2, 3, tüm uçlara 8 tane led bağlanmış demişti. Bunlar gerilim bölücü dirençler. Yaklaştırıp çektiğim zaman, çekmesem de olur ama bağlandığını görelim. Yine bir bitin gösterildiği gibi yellow kullanacağım. Şu ledlerimi dizeceğim arkadaşlar. Bu 7. led. Aslında 7 test 1 dedi ama olsun. 2, 3, Ctrl Z, 4, 5, 6, 7, 8 tane ledimizi taktık. Bağlantılarını yapalım. Bunları öğrencilerimiz hazır bir şekilde de getirebiliyor. Hazır devrelerinizi tabii sorularda kullanabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Sizin belki daha çabuk yapma ihtimaliniz olacaktır. Ben baştan sona kadar çizmeye özen gösteriyorum. Sonradan başkaları izlerse videomuzu onlar da faydalansınlar diye. Ground'umuzu da aldık. Neyin nereden geldiğini öğrenebilir arkadaşlarımız. Peki, şimdi bağlantılarımız tamam. Şuradaki ledleri biraz aşağı doğru çekmek istiyorum ki butonların pozisyonlarına göre bu ledleri de görelim istedim. Devremizi kaydettik. Geçelim projemize. Evet. Projemizde ben bir hazırlık yaptım. PIC Wizard'ı açtım. PIC Wizard'dan Vize 2 2022 şeklinde projeyi kaydettim, isimlendirdim. PIC 16 içerisinde 16F 628A'yı bulmam lazım. 628A. Şurada arkadaşlar. Kullanacağım 4 MHz'lik sinyal. Dahili sinyali kullanın diyor. Çünkü iki tane uca buton bağladık. Kristal bağlanmayacak arkadaşlar buraya.
Ben orayı nasıl giriş çıkış ucu yapmam gerektiğini de header dosyasına bakıp bilmem gerekir. 16 628A.H dedik. Header dosyamız bu. Fuses'te artık o ayarları yapmam gerekiyor. Fuses. Bakınız şurada, bunu böyle küçültelim. Şurada master clear'ı kullanmayacağız. Buraya genelde no mclr yazıyor. Bakacağım şimdi yine. Dosyamızı açalım. Herhangi bir dosya. Kurulduğu yer C'nin içerisinde x86'nın içerisinde PIC'nin olduğu yerde devices'ın altında 16F628H diyeyim. Kaç diyeyim? Geldi arkadaşlar, bakın. Şunu şimdilik büyütüyorum. Bakınız burada fuses'leri tek tek yapmış. Int RC OSC osilatör seçebilirim. RC osilatör seçebilirim. Int RC osilatör seç. O 6 ve 7'yi de IO yap diyor. Onu seçmem lazım. Virgül. Bunu yap. Orayı da IO seç dedik. Daha sonra delay komutunu genelde kullanıyoruz. Use delay clock 4 MHz olarak yazalım. Daha sonra benim bir tane saklayıcım olacak ve bu saklayıcının adı sayı home diyelim, unsigned integer, işaretsiz bir sayı tanımladım. A portunu okuyacağım. Şuradaki A portundaki verileri okuyacağım. A portunda da butonlardan sayı giriyorum. Binary sayı. Onu şunun içerisine atacağım. Daha sonra da bu değeri karşılaştıracağım. Bir de define bekle saklayıcısını flash için kullanacağım. Define home dedik. Diyez koymam lazım başına. Flashlarda kullanılacak 5 tane ışık şovu vardı. Bekle dedik. Onda 200 milisaniyelik gecikme ile ledleri yakıp söndüreceğim. Bakınız benden arkadaşlar port A'da bağlanmıştır. Tüm ledler flash yapsın deniyor. Daha sonra ilk 4 son 4 led flash yapsın. Bu aralıktaysa. Bu aralıklardaysa çift ledler flash yapsın. Şu aralıktaysa yalnızca RB0 4 tane flash tipi var. Onun için ben 4 tane alt program tanımlaması yapabilirim. Onları şöyle ayırayım normal programdan.
Böyle birkaç tane koyduk. Void ışık 1 diyelim buna arkadaşlar. Void ışık 1. Burada ilk 4 led, son 4 led. LED'lerimiz nerede baktığımız zaman LED'lerimiz B portunda. B portunda ilk 4 son 4 led olarak output alt çizgi B. Hepsini yakmak istersek 0x FF kullanmam daha güzel. Daha sonra delay milisaniye bekleme, 200 milisaniye bekleme yap. Bunu kopyaladım. Aşağıya aldım. Söndür. Söndürden sonra bekle. Bu ışık şovu bu. Bu şekilde. İlk 4, son 4, pardon. Tüm ledler flash yapıyor. Benzer bir ışık şovu daha var. Onu da şuraya kopyaladım. Işık 2 oldu. Bunda ne yapacaktı bakalım hemen. İlk 4 son 4 şeklinde ışık şovuymuş. O zaman ilk önce ilk 4 yandı şurada. Sonra son 4 yandı. Pardon. Burayı, bu ışık 1'di. Evet. Şurası 0 0 kalmalı. Evet. İlk 4 yandı, son 4 yandı. İlk 4 son 4 şeklinde devam edecek. Işık 3'e baktığımızda da bu nasıl? Tekli ledler ve çiftli ledler olarak. Bunu o zaman şurayı binary yazayım arkadaşlar. 0 binary 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dedik. Kopyala, yapıştır. Şimdi ilk önce tek 0. Led çift değil mi? Birinci led, üçüncü led, beşinci led ve yedinci led. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şurada bir tane 0 fazla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Evet, şurada bir tane 0'ı silelim. Şimdi bunun terslemesini de yapabilirim ama şöyle yazalım. 1, 1, çiftlere 1 yazdım. Yine böyle burası üçüncüsü demiştik. Bir de dördüncüsü olacak. Karşılaştırmalara bağlı olarak bunlar çalışacak. Dördüncüde de ne diyordu? RB0'daki led flash yapsın yalnızca. O zaman bunların hepsine şöyle yazabilirim o zaman. 0 x 0 1 yapmak demek. Yalnızca 0. LED'i yakmak.
0x00 veya doğrudan 0 da koyabilirsiniz. LED'i söndürdük. Bu da ışık 4. Şimdi geldik can alıcı noktalardan birine. Evet. Şu devremizi açayım. Şimdi bu butonlara bastığım zaman bunların verileri port A'da. O zaman sonsuz döngünün içerisinde ben sayı değişkeninin içerisine port okuması yaparak input A'yı oku, sayı değişkenine yaz dedim. Daha sonra bu sayı değişkenini karşılaştıracağım artık. Eğer sayı değişkeni ne diyordu bize şurada? 0 ile 10 arasındaysa tüm ledler. Şimdi geleceğim program. Eğer sayı değeri büyük eşittir 0 ve karşılaştırması sayı değeri küçük eşittir 10 aralığındaysa, bu aralıktaysa ışık 1 fonksiyonuna git. Evet. Işık 1 fonksiyonuna. Değilse, şurayı kopyalıyorum arkadaşlar bakın. Evet. Değilse else if sayı değeri hangi aralıkta? 11 ile 32 aralığında mı onu kontrol et. 11 ile 32 aralığında mı kontrol et. Eğer bu doğru ise 11 32 ise ışık 2'ye git. Buna else koymam lazım. Else if. Koymasak da olabilir. Else if şeklinde koyduk. Değilse, bu da değilse sayı değeri 33 ile 60 aralığında mı onu sor. 33 ile 60 aralığında mı onu sor. Eğer bu doğru ise ışık 3'e git. Şu var. 64 veya 128 ise şimdi onu soracağız. Else if diyeceğiz tekrar. Else if sayı değeri 64 veya arkadaşlar veya'yı koyacağız. Alt gr büyüktür küçüktür işaretinin olduğu yerde 64 de eşit veya 128'e eşit ise ışık show 4. Bunların hiçbiri değil ise ne yapacak? Hiçbiri değil ise else tüm ledler sönük kalsın istiyoruz. Output B output alt çizgi B 0.
Evet. Hiçbiri değilse böyle olacak. Peki şimdi değilse böyle. Evet. Neler yapmış olduk? Kısa bir bakalım. While true'nin içerisinde her zaman için input okunuyor, sayı değişkenine yazılıyor. Sayı değeri bu aralıktaysa ışık 1 çalışıyor. Bu aralıktaysa ışık 2, bu aralıktaysa ışık 3. Bu veya bu sayı ise eşit ise bu iki değeri ışık 4. Bunlar hiçbiri değilse tüm ledler sönük kalacak. Böyle programımız tamam arkadaşlar. Compile edelim. Burada bir hata yok. Büyüttük. Programımızı buna yükleyelim. 4 MHz yapmam lazım. 2022 V2'yi seçtim. Bu 4 MHz olacak. OK dedik. Ve şimdi çalıştıralım. Bakınız. Şimdi şunların hepsi şöyle aldım. Hepsi logic 1. Sayı değeri 255 demek. İlk önce bir sayı pull-up olduğu için bunlar 255 durumunda. Tüm ledler sönük. Şimdi şunların hepsini bir sıfırlayayım arkadaşlar. Butonlar basılı ise sıfır verisi gidiyordu. Butonlar basılı. Evet, butonlar basılı. Şimdi sıfır verisi gitti. 0 ile 10 aralığındayken ledler flash yapsın isteniyordu. Bakın böyle ledlerimizin flash yaptığını 200 milisaniye aralıkla flash yaptığını görebiliyoruz. Peki. Şimdi diyelim şunun değeri 8. 2. Yine flash yapmaya devam ediyor. 11 ile 33 aralığında. Şimdi sayımız 11. İlk 4 son 4 olması lazım. Bir bakayım programıma. Işık 2'de sayı değeri 11 büyük eşittir 11 ile 32 aralığında. Şimdi nasıl oldu burası? Evet, sayı değeri 7. Bunu açtık. Sayı değerimiz bizim 7. Doğru, tamam. 7'ye bir 4 ekleyelim. 11 oldu. İlk 4 led yandı. Son 4 led yanıyor. 14 kaç yapalım şimdi? Evet, şu aralıkta çalışıyor. 33'e kadar, 32'ye kadar gelebiliriz arkadaşlar. 32 nasıl olur? 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. Şunun değerini yalnız şunun değerini 1 yaptığımızda 32 olacak değil mi? Bunu eski haline getireyim bunları.
Butonlar basılı değil. Evet. Şu bunlar basılı olacak. Pardon. Özür dilerim. Bunlar basılı. Basılı. Şimdi 32 yaptık. Yine ilk 4 son 4 yanıyor. 33 yaptığımızda tekli ledler, çiftli ledler şeklinde flash yapacak. Peki 64 veya 128 olduğundaysa onu nasıl yapacağız? Bu butonlara basalım tekrar. Bu butona da bastım. Şu 64'tür. Lojik 1 gitti buradan. 64 olduğunda bu led flash yapıyor. Tek. RB0. Normal 0 gitti. 0 gidiyor şimdi. Hepsi de 0. İlk 4 son 4 flash yapıyor. Veya 128 olduğunda test ediyorum. 128 olduğunda ilk 4 son 4 ilk pardon RB0 LED'i flash yapıyor. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümü de bu şekilde olacaktı. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.